Ne kanka X Santere? Hani Fiat Egea gelecekti, o yalan mıydı?
Yalan. <laughs>
<laughs> Abi bu ne abi, herkes Fennec ya.
Katılıyorum seni.
Ben de Fennec olacağım. Battle Pass, e, Battle Pass ne amına- Battle Bus gelmiş.
Ben de.
Evet ya, of ya.
Eskiden Evil Twin vardı ya.
Oo.
Onların hepsi gitmiş.
O lig gerçek olsaydı da Fortnite'da Fiat Egea sürebilirdi.
Ya.
Tam burada mı?
Adnan burada.
Buradayım, buradayım. Ben buradayım.
Ulaşım.
<laughs> Valla.
Başlattım.
Valla show. Benden ümit kesin bu arada az önce. <laughs> Ali ile oynadım.
dört ve dörtte kimse topa dokunamayacak.
Abi.
Evet, herkes patlayacak, yok olacak. Ben üç ve üçten nefret ediyorum.
Ben bu lige fazlayım.
üç ve üçten nefret ediyorum. Bu var daha ya.
Ver o zaman iki vs iki atalım mı V S?
Atarız şu bir dört ve dörtte anamı sikir.
Ben Ali Adnan, Elvan Tek.
<laughs>
<laughs> Siktir git ya.
Eşit eşit ya.
Eşit, ben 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 bu lige fazlayım oğlum.
Anla Ali olur, ben Semih'li olurum.
Fark etmez kaptan.
Bak o doğru. Yani kaybederim büyük.
Abi.
Abartma oğlum.
Yaparız bir şeyler.
Abi.
Ben hiç o geçmişte kaldı, onu hatırlatma ya.
Kendi kalesine atıyor Semih. Ee, Elvan git.
Niye I got it bastın o zaman?
Bravo Elvan. Koş Semih ona.
Semih vur.
Vur lan, vur vur.
Oğlum helal lan. Helal lan.
Bravo lan.
Çok geniş açıyla vurdum ya.
Orta. Orta gel lan.
Orta geldi hop.
Elvan vur. Elvan, Elvan vur.
Vur lan vur.
Oradan imkansız o açımı açım kötüydü. Oy.
Var baba profesyonel gaming.
Abo güzel.
Lan hayır hayır hayır.
Bak vur hadi.
Geldi. Ya.
Ya kaptan orta kapıyı aç.
Kaptan şimdi seni Taksim'le indirecek bir saniye.
Ben çok geniş açıyla vuruyorum ya.
Allah
Bu çok yanlış bir şey biliyor musun?
Ay dardan al dardan. Hava dans ediyorum adeta.
Oo.
<laughs> Oo.
Hayır.
İşte bu. Semih çaldı, yine çaldı.
Semih kendine ya.
Ya yine yine çaldı ya.
<laughs> Yine yine çaldı ya.
<laughs> Ben bilmem.
<laughs> Gollerini çalıyordu.
Eşim bilir.
Ona vuramayacaksın sandım ha.
Adnan A F K.
Yok ona vuramam. Bu kadar da değil. Adnan, Adnan artık baban dövmesin seni arkada ya.
Ya kanka ya annem çağırmış.
Ya, ya bu kim ya? Esteban.
Çaldın.
Vallahi bunu chat, chat bunu mallar.
Esteban yormadır ya. Bu adamı ne istiyorsun sen?
<laughs>
Hele onu şuna.
Ya ananın amın.
Oy. Bu kadar fazla kişi var.
Ee,
Ali yeter, vurma bana. Beni ittiriyor oradan, bunu koyayım.
Esteban topa dokunamamış bile.
Espri mi? Has siktir lan.
Oy. Bunu yanlışlıkla vurmadıysam bir bok bilmiyorum bu arada.
Yanlışlıkla mı?
Egosu kalk.
Önce bana sonra hadi kendine bir bak. Hadi delirin.
Kaç dakika var?
Bir dakika kaldı.
elli saniye.
Bir dakika var da kesin bir overtime'a gider yine.
Ya Esteban ananı.
Esteban ya. Bak bak Esteban'a.
Esteban hala topa dokunam.
Biliyor.
Allah A F K'lar geliyor Adnan da dahil.
Bizim
Ya kardeşim annem çağırdı, ne yapayım?
anlamıyorum.
Hele bir gitme.
Elvan bu da mı yanlışlıkla?
Oo kanka.
<laughs> Bu, bu da bu planlı. Ya Esteban niye A F K'sın?
Nedir acaba?
Bacını sikeyim ya. Anlatın.
Aa!
Sakin olun ladies. Ali burada. dört puanla win alacak. Maymun ya.
Ay!
Ay.
Esteban.
Ben
Ben gidiyorum Semih,
<laughs>
gidiyorum.
Semih ben gidiyorum, Semih gidiyorum.
Sen git tamam sen git sen koş.
Devam et.
Kaç.
Ben kaledeyim.
İlla ki birisi geride kalsın. Bak yoksa bu olur.
<laughs> Bence bu da yanlışlıkla ya. İmkanı yok.
Kanka yeter. Guma. Guma.
Bunlar çok farklı.
Adam yeni oyunu yüklemiş, altmış sekiz skor var zaten.
Ya A F K almak için herhalde ya. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Ya onlar maymun ya. Sonra maymun diyor.
Allah ya. Bazılarının da annesi çağırıyor.
Anne, hamburgerim hazır mı?
Şimdi çok ayıp ettim.
<laughs> Anne sucuklu yumurta hazır.
Anne sucuk hazır mı?
Anne
Sigma.
Anne sucuk.
tavuklu pilav. Dikkat edin o K T S'ye. Gördünüz mü?
O sırada gol.
Bakın K T S'ye gidin.
Tamam hemen hemen not alıyorum bir dakika. Basanmamışız be bra.
Bra.
Ya kes Yahudi gibi buz.
Bra.
Lan adamlar olmasa var ya.
<laughs> Ben ya.
Kalede kaleci.
Oo tam doksan.
Oy!
Hay amına koyayım.
Rocket League gibi var ya, hoş geldin.
Hadi delirin.
Öyle
Ya vurun şuna, zor olmamalı bu kadar ya. İşte vermezsen ya yersin deme. Semih almayacaksın o boost'u.
orospu evladı. Bu arada şaka yaptım. Bu arada ben şaka yaptım. Sakın alınma.
Ne duvarmış ya.
Abi. Direkt. Haydi.
Ya ben amına koyayım buradan orta sahaya nasıl gelebiliyorum ya?
Eyvahlar olsun.
Çık çık önümde Elvan.
Abi ne oldu?
Eyvahlar olsun.
E T S fena dokun.
Elvan alma boost'u. Alma, alma, sakın alma.
Almıyorum. Al alamıyorum zaten.
Semih vur ona. İnanıyorum.
Hadi delirin.
Helal lan. No! O!
Semih!
Semih! Ben neden sizinle üç ve üç oynamayı bıraktım anladım ya. üç ve üçte Semih kendi karısını atıyordu sürekli.
Abi.
Şimdi hatırladım.
O geçmişte kaldı, onu hatırlatma ya. Şunu amına koyayım. Benden ne farkı var?
Semih! Semih boost'umu alma artık lan, topa kalkıyorum.
Abi.
Bu şu mavili var ya mavili. O kimse.
Oğlum hepsi hepsi mavi <laughs>
Herkes mavi.
Abi.
Yok yok.
Niye çıktın sen de Adem'in?
Hangi dört
Niye çıktın?
Hı hı.
Ben anını anlatmıştım, anını.
Ne anısı ya?
Şişe, Rocket League oynarken şişe kırmıştın.
O şişe değildi bu arada. Kocaman sürahiydi amına koyayım.
Uzaklaştırılınca boostlamak istemiyor işte. Tam sıkıntı yok.
Kabeli bardağım var.
Aa.
Kabeli vardı.
Kanka.
Elvan dışında.
Ben şey yapayım mı?
Yok abi ben altı iken altı altmış altı yaptım.
Heh, ne oldu? kırk iki ya.
Bir sonraki altı yüz
altmış
kırk
altmış altı.
altı altmış altı neresi?
iki ne amına.
Tahmin edin. Plak.
Ee, Yozgat biliyorum.
Doğru.
Helal olsun lan. Ya ne boktan şehirdir Yozgat.
Çöl ya.
Yozgat yere, Yozgat yere.
Yozgat ya.
Yozgat yarrı.
Yozgat.
Yozgat yarrı. Vay kanka beni düşünüyorsunuz abi biliyor musun?
Bölü dört. yirmi dört. Dedemin bıyığı.
Vay öyle olsun la kardeş.
Ananı sikeyim.
Of Elvan.
Ya hani konuşanlar adam flaması ya?
Valla bizim grupta aldı baksan Ali sattı B B G'yi.
Vay. B B G ne ki?
Vay kanka.
B,
Dreamable Gang.
Dreamable Gang.
B gitti Ali hangi takıma gitti?
Elvan. Helal.
Ali S D, Semican S D F K.
Takım klan kanka.
Klan klan klan.
Tamam. S D F S F A.
Clash Royale tarzı bir şey.
Ha evet, böyle şeyler geldi. Rozetler geldi.
Evrim var mı peki?
<laughs>
<laughs> Meğer yapmayın, etmeyin. Sigma dedi. Gene ne oldu ya?
Sigma dedi yine gitti ama.
Ya senin amına koyayım.
Annesini ağlattı.
Vallahi öyle bak.
Uy.
Sen anlamadın benim yaptığımı ama neyse.
Oyun namına hiçbir şey yapmıyorum ya. Oyun namına hiçbir şey yapmıyorum. Gol, gol bitsin bak görün ne yaptığımı.
<laughs>
Uy.
Hadi.
Düştüysen kalk gel kendine.
Ananı. O üç üç üç.
Ellerim oyunlar oynanıyor.
Player. Oha Squid Game. Oha.
Adnan gidince, Adnan gidince gol attık ya. Adnan sen gelme.
Vallahi ben ben gelmeyeyim ya.
Gene geldi.
<laughs> Lütfen bana da puan verin. A F K adam benden iyi yerde.
Ama var ya sinirim bozan şey şu. Ben bu oyunda bir iki sene gold kaldım. Eray. Orospu Eray.
Oyunu yeni yükledi.
Plat'a geçti direkt.
Eray Eray harbi nasıl öyle direkt şey oldu?
Biz taşıdık adamı çünkü.
Yani Batman.
Berat.
Batman. Ferhat nerede ülke?
Olmasın ya. Gol atmak istiyorum artık.
<laughs>
Yani ilk bir yirmi otuz saat gol atman biraz imkansız gibi bir şey.
Ben bir kere otuz saatim yok.
G iki olsa bile.
yüz altmış saatim var burada ama.
Yani yüz altmış saatin varsa bu skill işiyordur ama.
<laughs>
Fortnite'da üç yüz altmış saatim varmış amına koyayım. Çoğu A F K.
Ve gene de bir build görünce kaçıyorsunuz. Ya ne ölmesi hacı.
Ya amına koyayım adam karşıma ulu cami dikiyor.
Oo.
Ben ne yapayım o adama karşı? Fightlayayım mı? Bina mı dikeyim? Ben de ben de ben de. Hayır.
Fena de.
Hadi delirin.
Bence de şey yapmasın başladı.
Elvan o neydi? Bekle, altmış bir skorla yeniyoruz adamları. altı bir.
altmış bir mi?
Evet abi.
Trabzon. Eee e, senin Flo'ya gel.
Tamam Elvan geç bir takıma.
Bir dakika, takımlar Tantuni Spor ile Fanboy F C'ydi. Niye bu böyle olmuş?
Antony Spor mu?
Bayburt F C'ydi. Gerizekalı ne tan.
Bayburt, Bayburt.
Bayburt, Bayburt F C'ydi oğlum. Bayburt F C var. Bayburt.
Tamam Bayburt. Tantuni başka yerden aklıma.
Antony kim oğlum? Hı! Uzağım bir de. Evet.
Bir bak hadi delirin.
Oo işte bu.
Götür onu, götür lan, götür. Gitsene oğlum lan.
Lan sen götür. Sen, sen götür oğlum. Bak.
İngil ben orada vur lan ona.
Oo.
Ya Semih. Çok acemi.
Ya abi. Ben Muslera gibi adamım. Sen nasıl?
Koş koş Semih koş.
Elvan, Elvan, Spanish Elvan, Elvan, Spanish, Elvan.
İsp- İspanyol cami.
O ne amın?
İspanyol.
Semih.
Ben bu lige, ben bu lige fazlayım görüyorsunuz. Ben bu lige fazlayım.
<laughs>
Sakin ol.
<laughs> Sakin ol.
Çabuk kaleye geç. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol.
Bak hadi delirin.
Hadi bak.
Uy.
Lan Elvan nasıl vuramadım buna ya?
Oh, be.
Elvan al.
Al.
Nice. Ben ona vururum. Sen de ona vurursun. Bak gördün mü, geçtik bir tane.
Evet.
İşte bu sonunda.
Oy!
<laughs> Ben bu lige fazlayım abi.
Sorun yok daha. Evet.
Ananı ya.
Oy! Oğlum gerçek Rocket League O G'leri bunlar.
E O G olduğumuz için zaten böyle oynuyor.
<laughs>
Oğlum ya.
Lan koş lan koş. Niye hiç yapmıyorsun? Semih.
Ben orada takla atıyorum, görmüyor musun?
Lan taklayı boş ver.
Hadi delirin.
Bas. Adama bak ya yarım yirmi.
Oho.
Abi.
Herkes anlamaz yaptım.
Abi. <laughs> Kanka. Cöbel.
Sen de. Evet sen de.
Spanish, Spanish, Spanish.
Hadi delirin.
Spanish hemen.
Rocket League R otuz dört.
Kimden bahsediyorsun?
Avradım. Götürledi. Semih o şeyi yeme. Hayır hayır Semih.
Bam!
İşte bu.
Ben bu lige fazlayım.
Oy, elvan.
Oy.
Aa bunlar kaybediyor lan.
<laughs>
Ama
Yok yok.
Nasıl ya?
ama hayır.
Yetişiyor. Düzeltme.
Anlamadım Semih.
Koş.
Değil mi? Tekrardan düzeltelim.
Anlamadım Semih.
Vur.
Helal olsun be.
<laughs> Helal olsun be Arda.
Ya Elvan uçan zaman tuttun he.
Efendim.
Vur ona. Vur ona. O bez gibi oynamış kaç saat.
Ne kaç saat oğlum?
Kaç saat var abi?
yedi yüz elli saat Allah Allah.
Oha!
Oha ama konunuzu açar mısın lütfen? Sesinizi duyup e, kayıt yapacağım.
Kız kızsanız
Sen
Emo gelmiş.
hemen V I P rolü.
senin delmişin.
Hah, hah, onu öyle uçar.
Bu arada Allah rahmet eylesin.
Şimdi gider amına koyayım. Oradan bir tane de ha, ha, hı.
<laughs>
Ya Semih.
Gel Ali gel gel gel. Oradan uç amına koyayım. Ta map'in öbür tarafı. Orta sahadan uç amına koyayım. Vur. Ben de.
Oğlum adam araba sürüyor lan.
Spanish, Spanish.
Oha.
Var ne?
Ya yol yarrağımın başı yolun ortasında sıfır istiyorsun lan.
Spanish!